Mucize olduğundan bahsetmiş. Evet ve Firavun'un cesedi meselesinden bahsetmiş. Biliyorsunuz Firavun'un cesediyle ilgili işte kazılar 1880'de bu şeyler bulundu ilk. Yanılmıyorsam ilk Tutankamon'unki bulunmuştu. Ben yanılıyor olabilirim, yanlış hatırlıyor olabilirim. Bu kazılardan sonra tabii kral mumyaları vesaire bulunmaya başladı. Ve işte ibret olarak bıraktık diyor ya Ayet-i Celle'de. Sonrakilere delil olma açısından ibret olarak bıraktık. Burada işte Firavun'un hangisi, yani Musa Aleyhisselam Firavun'un hangisi olduğu, bir sürü mumya bulunduğu için hangisi olduğu üzerinde tartışmalardan bahsetmiş. Kur'an'da diyor iyi ve kötü diye tanımlanan tarihsel şahsiyetler arasında cesedinin yeri bilinen sadece iki kişi vardır. Birisi Muhammed Aleyhisselam'dır, birisi de Firavun'dur diyor. Yani çünkü Firavun, bütün Firavunların biz mezarını bulduğumuz için birisi buradadır diyor. İbret olsun diye. Bulunanlardan birisidir diyor. Bunlar arasında bedeni görünebilecek yegane kişi ise Firavun'dur. Çünkü bunlar şu an müzede gösterimde açık. Yani bütün Firavunlarla beraber. Ve Firavun için bedenini kurtaracağız, senden sonrakilere bir delil olsun denilmiştir. Buna benzer bir ifade Kur'an'da başka hiç kimseye kullanılmamıştır. Tabi bu ilgi çekici oluyor. Bir sürü kişi için söylense de birisine denk gelse öyle olmaz ama zaten bir kişiye söyleniyor. O kişininki de bulunmuş oluyor. Çünkü Firavunlarınki çıkmış diyor. Gerçekten ve 92. ayet-i cellede gerçekten insanların çoğu delillerimizden habersizdir diyerek diyor delilini katmerlemiş oluyor. Çünkü insanlar uzun yıllar boyunca bundan bir haberdi ve hala bir haber olan insanlar var diyor. Ve ceset tam 3000 yıl sonra bulundu diyor. Bundan dolayı Kur'an'ın insanların çoğu delillerimizden habersizdir sözü çok daha güçlü bir delil haline gelmiş olur diyor. Kur'an'ın Nebi Aleyhisselam'a vahyedildiği 7. yüzyılda hatta çok daha yakın zamanlara kadar ileride bir gün müzecilik diye bir anlayışın ortaya çıkacağı ya da binlerce yıl boyunca bozulmadan korunabilmiş insan cesetlerinin hatta Mısır firavunlarına ait cesetlerin gün yüzüne çıkarılacağı öngörülemezdi. Yani ibret olsun diye saklayacağız, göstereceğiz. Bunu nasıl gösterilebilirdi? O çağda düşünüldüğünde 7. yüzyılda insanların aklına bir şey gelmezdi ama müzecilik sonradan ortaya çıktı ve bunu ibret olarak hakikaten insanlara gösterilebilir bir hale geldi diyor. Yani bu tabii etkileyici bir delil olmuş. Evet. Şeyden deliller var. Tevrat'tan.